Aşıyla ilgili durumumuz da tam bir tam bir fiyasko. Ee, bağışlayın bu terimi kullandığım için. yüz elli beş milyon doz toplam aşı kullanıldığı görülüyor Sağlık Bakanlığı'nın bu akşamki verileriyle. yüz elli beş milyon salgının başından bu yana.
yüz elli beş milyon aşı, doz kullanıldı bu akşamki verilerle mi?
Ee, doz, doz. yüz elli, evet, yüz elli beş milyon doz. Ee, ama bu yüz elli beş milyon verisi e, eğer Sağlık Bakanlığı'nın güncel verisi değilse bilemem. Bu akşam baktığımızda Sağlık Bakanlığı'nın web sitesinde gördüğümüz rakam bu. Resmi web sitesinde yüz elli beş milyon doz. Fakat bunun hiçbir anlamı yok. Değerli e, politikacılar, değerli yöneticiler. Çünkü e, pek çok yeni varyantlar var ortalıkta.
Hala hiç aşı olmayan var mı hocam?
Bu aşılar güncellenmedi. Türkiye'nin elinde iki yüz yetmiş milyon doz aşı olduğunu Sağlık Bakanı söyleyeli bir yıl olmuştu. yüz elli beş milyonu kullandığına göre daha yüz on beş milyon doz bakanlığın elinde aşı var. Fakat e, e, özellikle Omikron'un son, son iki varyantına göre de güncellenmiş aşılardan Türkiye'de yok. Bir zamanlar getirdiği, stokladığını belirttiği aşıları bakanlık kullanmayı sürdürüyor. Bunların bir bölümünün doğal olarak son kullanma tarihi geçti. E, ne kadar geçti?
Pardon, e, Sayın Saltık, doğru anlayabilmemiz için sizi kesiyorum. E, yani şu anda elde olan e, aşılar iki bin yirminin e, ortalarında getirtilen aşılar mı?
Parça parça getirtti Sağlık Bakanı, e, Bakanlığı. Geçtiğimiz yıl yapılan bakanlık açıklamasında toplam iki yüz yetmiş milyon doz stok belirtildi.
Hı hı.
Bu belirlemeden sonra bir yıl geçti aşağı yukarı aradan. E, yeni ithal de haliyle yapılmadı. iki yüz yetmiş milyon doz elde olduğu için. Dolayısıyla kullanılmayan beş milyon dozun, yüz on beş milyon dozun büyük, büyük ölçüde biyolojik olarak son kullanım tarihlerinin geçmiş olması, yaklaşmış olması riski var. Bu bir. İki, güncel değiller. Güncellenmiş aşılar e, değiller. E, üç, Sağlık Bakanlığı güncellenmiş aşıları ithal edip etmediğine ilişkin bir açıklama yapmıyor.